Selam dostlar. Bir ayda 100.000 lira serimizin 6. gününe hoş geldiniz. Bugün yine sabah saatlerini bulamadık. Şimdi saat 12 gibi ben başladım bugün. Şu an saat kaç? 3'ü 40 geçiyor. 4 olacak. 12. pakete doğru gidiyorum. Yani saatte 3 paket ortalamayla güne başladım. Bu şekilde devam ediyorum. Yani iş çok kötü değil. Çok da iyi değil. Orta halli diyebiliriz. Bugün cumartesi. Normalde cumartesi günleri bir tık daha yüksek olurdu iş. Bakacağız ne olacak, nasıl edeceğiz, nasıl yapacağız. En kötü benim bugünlük hedefim 33 olmak zorunda zaten. Çünkü gerçekten her geçen gün biraz daha geriye gidiyorum. Samimi söylüyorum. Yani evet, bir hedefimiz var, bir planımız var, bir hayalimiz var. Ama her geçen gün bu hayal biraz daha hayal oluyor. Öyle söyleyeyim. Yani daha iyi bir açıklama olamazdı bence. Hayallerim hayal oluyor. O derecedeyiz. Şimdilik bir sıkıntı yok. Hava güzel. Gittiğim mağazalarda siparişler hazır oluyor. Çok şey değil, çok uzak gelmiyor. Yani tam böyle istediğim kıvamda bir iş var. Tek sıkıntı biraz boş bekliyorum ya. Boş bekliyorum yani. O da olmasa daha da güzel olacak. Mesela bir paket teslim ediyorum. 10 dakika falan böyle dolanıyorum. Anca bir tane düşüyor. Yine bir paket teslim ediyorum. 10-15 dakika geziyorum, anca bir tane düşüyor. Hani her paketi bıraktığımda üzerime bir sipariş düşse çok daha iyi şekilde gidebilirim bugün. Çünkü ortalık da biraz sakin. Cumartesi olmasına rağmen ne çok fazla insan kalabalığı ne çok fazla araba kalabalığı. Hiçbir şey yok yani. Gayet sakin. Şimdi beni sistem Kavaklı tarafına attı. Bak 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 bak. 50. Oo bak burada bir çukur vardı. Zıplıyordun böyle. Yaylanıyordun. Onu yapmışlar. Şöyle bir mezdeke çektireyim ben. Çekmiyor. Şimdi Kavaklı'ya doğru gidiyorum. Oradan Adnan Kahveci Mahallesi taraflarını atarsa çok iyi olacak. Oralarda bir tık daha yüksek iş çünkü. Yani Kavaklı'da kalırsak Kavaklı'da çok ekmek yok ya. Ekmek lazım, ekmek. Kavaklı'da ekmek yok. Abi geçin de artık kırmızıya kalmayalım be. Lütfen ya. Lütfen ya. Gidin de artık. Uf, çok sıkıldım ya. Ah, motor da olsam bazen böyle her yerden geçemiyorsun. Bir anda sağa sola kırabiliyorlar. Sana bak. 20 ile gidiyor. Önü bomboş ha. Bak eliyle sağ tarafı gösteriyor yanındakine. Mahalle tanıtımı yapıyor. Muhtar adayı galiba arkadaş. İşte böyle görüyorsun bak. Önü bomboş. Önündekiler gitti. Bu doblocu dayı hala böyle 10'la gidiyor. Hala 10'la gidiyor. Senin bir önüne kırayım da aklın başına gelsin. <laughs> Vallahi bu hafta çok sıkıntıya düştüm ya. Bu haftayı es geçsek mi acaba? <laughs> Önümüzdeki hafta tekrar mı başlasak seriye? Bu nedir ya? Vallahi çok kötü. İşte insanın modu düşmemesi lazım diyorum ya her zaman ben videolarda. Mod düşmesi böyle oluyor. Hiç devam edesin gelmiyor. İstikrarın bitiyor yani. Sıkıntı. Belki bugün akşamüstü falan böyle işler çok hızlanır, açılır. Güzel şeyler olabilir. İnşallah olur. Şu an için bir şey yok ama. 5 gibi yine ben boşluk bırakacağım. Bıraktım zaten saatlerde. 5-5.30 arası işte benim yemek saatim. O esnada bir gider yemeğimi yerim. Ondan sonra alevli saatlere başlarım. Alevli de 13 tane bonus alırsak 13 paket atıp alevli sonrasında güzel şeyler olabilir. Gündoğan apartmanı. Gündoğan evleri 66. Burası. Hemen şu paketi de teslim eyleyelim. La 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 la. La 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 la. Şöyle bir paket var. 5 kilo. 5 kilo. <laughs> 5 kilo. Çat çat. Hat meşgul. Ağzımda iPhone var. <laughs> Şunu kaldırayım biraz ya. Kask düşüyor bak. Şöyle yapınca kask düşüyor. Nereye teslim girelim bu siparişi. 12 bıraktık, boşa düştük. Boşluktayız. Artık asansör güzel. Ne bu? Yeşil etiket mi? Ne yazıyor? Bakım tarihi güzel. Evet, bu asansöre bakılıyor arkadaşlar. <laughs> Artık asansör ustası oldum. Sorunlarını anlıyorum. Ben şöyle geçsem ayıp olmaz değil mi abi? Kolay gelsin. Şimdi saatlerimiz 5.30'u gösteriyor. Biz alevli saatlere giriş yaptık. Normalde ben 16 paketle giriş yapacaktım. Yine uygulama takıldı. 16 paketle giriş yapacaktım. Tam alevli 15 dakika kala üçlü sipariş düştü. Onu da bıraktım. 19 paketle alevliye giriş yapıyoruz. Yani şu ana kadar 5 saatte 19.60 olduk. Allah bereket versin. Güzel paket. Biz buradan devam. Şimdi alevli'de dediğim gibi hedefimiz bizim her zaman ikinci bonus olan 13 paket bonusu. Yani bizi kurtarabilecek paket minimum 13. 9 bonusunu alınca para kazanmıyoruz.
Bu hesapla yola çıkarsak Alevli'de 13'e attığımda ne oluyorum? 19'um şu an. 32 paket oluyorum. Peşine bir tane daha koysam 33 oluyorum. Gece 12'ye kadar slotum var. 12'ye kadar da 5 tane daha koyarsam 38 oluyorum. Yani bugün yine 2100-2200 lirayı doğrultmuş oluyorum. Şimdi Alevli yeni başladı. Ben camide çay içmek istiyorum arkadaşlar, müsaadenizle. Şuradan çıkacağız artık. Çünkü girişimiz yok camiye, mecburen buradan giriyoruz. Motor olduğu için de şuraya yani motor bırakamayız yolun ortasına. Sıkıntı, Allah korusun. Bakalım paketlerden sonra görüşürüz. Alevli saatlere doğru girerken bir tane üçlü almıştık. O üçlüyü bıraktık. Sonra Alevli'ye başladık. Alevli'de de şansımız bayağı yaver gitti. Yani ben bu kadar güzel gitmesini beklemezdim. İki tane üst üste üçlü verdi. Onu bıraktım. Şu an bir tane ikili verdi. Güzel oluyor. Ya üçlü paket bonus için çok güzel. Gerçekten çok güzel. Çünkü hızlı atılıyor. Ama para olarak pek bir şey kazandırmıyor ya. Şu an üçlü bir sipariş kazandırdığı para 70-75 lira civarı bir şey. Ha ben 3 tane tek attığım zaman 120-130 lira alıyorum. Yani neredeyse yarı yarıya fark ediyor. O yüzden ben çok üçlü olması taraftarı değilim. Hani ikili siparişler neyse de üçlüler biraz şeye geliyor. Bedavaya geliyor. Ama o da günlük bonusa etki ediyor. Ya bilmiyorum, aslında birbirine eşitliyor gibi ama genel olarak ben çok fazla üçlü paket sevmiyorum. Şu an durum güzel. Bakayım ben kaç oldum, haberim de yok kaç pakette olduğumdan. Hiç saymadım bereketi kaçmasın diye. Oo abi 25'im, 27'yi bırakmaya gidiyorum. Ya büyük ihtimalle hedefime ulaşırım gibi. Yani Alevli'den 32-33'e çıkar. Gece 12'ye kadar 38'i atarım. Şu an için üzerimde herhangi bir yorgunluk yok. Saat zaten daha 7'yi 10 geçiyor. Gayet enerjik bir durumdayım. Henüz yorulmadım. Üşümedim de, hava da güzel. İnşallah bir aksilik çıkmazsa devam ettiği yere kadar devam edeceğiz. Gecenin geç saatlerine kadar. Bugün biraz hedefe ulaşırsak, yarın sabaha slot buldum bu arada. Sabaha derken 11'e buldum. Ya 12'ye bulmaktan iyidir abi 11'e bulmak. 12'den iyidir. Öyle düşünüyorum. Yarın zaten pazar. Pazar günü çok yoğunluk olabilir diye düşünüyordum ama yağmur gözüküyor. Beni bilirsiniz, ben normalde yağmurda çalışmazdım. <laughs> Artık mecbur çalışacağım. Yapacak bir şeyim yok yani. Yağmur, kar, çamur, fırtına demeden bu saatten sonra çalışacağız. Çünkü her şeyden, hedeflerden çok fazla geri kalıyoruz. Böyle az çalışınca hani zamanım boşa geçiyormuş gibi hissediyorum. Neden? Abi çünkü fırsat var. Boş zamanım var.
Çalışmaktan başka yapabileceğim, bana faydası olacak herhangi bir şey yok yani şu an. Hani eve gitsem, yatsam veya çıkıp dışarı arkadaşlarımla gezsem, eğlensem ne fayda? Zaten ben bütün gün çalışırken gayet eğleniyorum. Samimi söylüyorum, gayet eğleniyorum. O yüzden şu an benim elimde olan en güzel şey çalışmak, böyle spontane mezdekeler çektirmek. Oh, döktür yavrum kurtları. Aslan parçası be. Uuu. <laughs> Fokusa giriyordum arkadan. Şimdilik durum bundan ibaret arkadaşlar. Getir dur getir. Getir. Şu 27. paketi de bırakalım. Artık alevli sonrasında görüşürüz. Arkadaşlar şu an alevli saatlerin en sonuna geldik. Saat tam 9.30. Yani bu saatten sonra 12'ye kadar devam etmemiz kaldı sadece. Eğer slot açılırsa 12'den sonra da devam edeceğiz. Ben şu an üstümde bir paket var. Bunu bırakacağım. Bu 33. paketim olacak. Bununla birlikte Alevli'de tam olarak 14 tane paket atmış olacağım. Benim için gayet iyi bir skor bu arada. Yani gayet tatmin etti bugün Alevlisi beni. Şimdi tek yapmam gereken abi <clears throat> ya şu andan itibaren 12'ye kadar 8-9 tane paket. Of, kaza oluyordu lan. Nasıl atladı yola? Aptal orospu. <laughs> Estağfurullah. Gördünüz mü bilmiyorum da bir anda atladı taksinin önüne. Ya şu an tek yapmam gereken benim saatte 4 ortalamayla devam etmek. Saatte 4 atmak. İş olan bölgelere gitmem lazım ama sistem beni hep sakin yerlere atıyor. O konuyu bir halledersem, bir iş olan bölgelere doğru açılmaya başlarsam mutlaka devamı gelir diye düşünüyorum. Ve saat gece 12'den sonrası için slot bulmam lazım. Hani geçen gece açılmıştı. Bu gece de artık bir şansımızı deneyeceğiz. İnşallah açılır da devam ederiz diyelim. Şu anlık durum bu şekilde. Ben paketlere devam ediyorum. Gün 41'imizi bıraktık. Şimdi 42'ye doğru ufaktan gidelim. Büyükçekmece'ye attı bizi. Abi manzaranın güzelliğine bak be. Vallahi bayılıyorum ya. Gerçekten çok güzel. Ama bu yollar çok köpekli. Köpekler saldırıyor. Köpek. Mutant köpek. Uf, lan burada rampa yok muydu ya? Şu şeylerden atlaya atlaya bir gün motorun şasesini kıracağım ben. Sana şu ışıl ışıl her yer. Getir. Benden bu ömrümü çalanı getir getir. Getir getir getir. Şimdi tuhaf şeyler oluyor evet. Çok <laughs> ne zaman böyle kazandığım paradan falan bahsetsem, yani Trendyol Go'daki kazançlardan bahsetsem hep kötü yorumlar geliyor. Hep küfür yiyoruz. <laughs> Hep böyle birilerine dokunuyor. Vallahi ben anlamıyorum ya. Gerçekten anlamıyorum yani.
Abi bunda yanlış olan bir şey var mı? Yok. Çalışan insan kazanır. Ben hep bunu söylüyorum yani. Sen de çalış, sen de kazan. Biri bu işe başlayacaksa o da girsin, o da çalışsın, o da kazansın. Yani bunda konuyu farklı yerlere çekecek, konuyu böyle değiştirecek bir şey de çok yok. Bilmiyorum, tuhaf. Benim bir amacım var. Ben bu amaçta bu yolda yürüyorum. İnşallah da amaçlarıma ulaşırım diyorum. Yani zor, evet biraz zor ama denemekten zarar gelmez. Sonuna kadar deneyeceğiz. Bugün 6. günümüz bitiyor işte. Ne kaldı geriye? 24 gün kaldı. Yani 3 haftamız kalıyor. 3 hafta daha saldıracağız. Dişimizi sıkacağız. Niye? Çünkü yani şöyle bir şey var. Hep söylüyorum ben bunu. Bu iş gerçekten kısa dönemde çok para yapılacak bir iş. Yani kısa dönemde dediğim mesela başlarsın bu işe 6 ay. 6 ay kendini çok fazla kasarsın böyle. Saldırırsın işlere. 6 ay sonra birçok şeye sahip olabilir misin? Olursun. 6 ayda ya hiç borcu harcı olmayan bir insan için konuşuyorum abi. 6 ay saldırdın. Harcamadın, yemedin, içmedin. Sadece çalıştın. Geceni gündüzüne kattın. 6 ayda altına bir araba çekersin. Bakarsın keyfine. 6 ayda bir dükkan açarsın kendine. Açarsın ya. 6 ay çalıştın şu işte. Git kendine küçük bir yerde bir dükkan bul. Dönerci aç. Git ne bileyim çiğ köfteci aç. Yani git başka bir şey yap. Anladın mı? Her şey yapılabilir. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Ha, stabil olarak normal bir şekilde çalışırım. Ben düzenli bu işi yaparım diyorsan sadece geçinirsin. Kenara bir şey koyabilir misin? Çok zor. Ben çok fazla denedim, koyulmuyor. Yani bir şeyler yapabilmek için çok fazla çalışmak lazım. Zaten çok fazla çalışarak, her yerde çok fazla çalışarak bir şeylere sahip olabiliyorsun. O yüzden de pek bir artısı yok. Zaten çok merak edilen şey bu işin gelir kısmı. Gelir kısmı gerçekten çok merak ediliyor. Pardon, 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 gider kısmı. Gider kısmı çok merak ediliyor. Zaten bu serinin sonunda ben şu an giderlerimi tek tek not alıyorum. Her gün yani içtiğim suya kadar bütün giderlerimi böyle tek tek not alıyorum. Bu serinin sonunda kazanılan paradan giderleri çıkarınca ortaya çıkacak komik rakamı gerçekten <laughs> göreceksiniz. Yani şaka yapmıyorum. Gerçekten o zaman birçok insan anlayacak ne kadar karlı ne kadar zararlı olduğunu. O yüzden izlemeye devam diyorum. Şimdi ben gideyim şu 42'yi bir an önce bırakayım artık. Saat de geç oldu. 11.30'lara dayandı. Yine güzel attık ya çok şükür. Hani ben bugün 33 hedefiyle çıktım evden. Sabah slot bulamadığım için. Ona rağmen güzel attık.
İşte bir gün bir günü tutmuyor. Dün 9,5 saatte 20 atmıştım. Bugün kaç saat oldu? 12 saat olacak. 12 saatte 42 olacak. Gayet iyi. Yani 9,5 saatte 20'ye göre gayet iyi. Ben konum burası da ben nereye gideceğim ki ya? Mimoza. Mimoza. 2. Daire 2 orası. Şey, no 2. Arkadaşlar şimdi günü bitirdik. Saat 11'i 40 geçiyor. 42'yi de şimdi teslim ettim. Bugünkü faaliyetime bakıyorum. 11 saat 36 dakika. Yani 11,5 saat. 12'de bitiyor benim slot. 12 saat olacak işte. 12 saat diyelim. Eve gitmemiz zaten 20 dakika. 12 saat çalıştım. Toplamda 42 paket teslim ettim. Alevli saatlerde de 13 paket atıp 175 lira bonus almıştım zaten. Şu an totalde her şey dahil 2512 lira para yapmışım. Tüm bonuslar, kilometreler, paket parası her şey dahil. Bugünkü kazancım 2500 lira. Bu benim kazancım. Herhangi bir gider çıkmadan, hiçbir giderimi düşmeden olan kazancım. Şu an 6. günün de sonuna geldik. Bugün cumartesiydi. Yarın pazar, haftanın son günü. Haftanın kapanışını yapacağız. Yarın sabahtan uyanıp 11 gibi başlayacağım ben. 11 bulabildim. Artık bir sonraki videoda görüşürüz. Videoyu izleyen herkese sonsuz teşekkürler. Bu yolculukta bana destek olanlar gerçekten çok oldu. Hepsine tek tek teşekkür ediyorum. İyi kötü yorumlarınızı eksik etmeyin. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.